Herkese merhaba. Bu hafta sonu yedi sekiz Eylül'de Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakalım. Hafta sonu genelinde Karadeniz'de ve yer yer Marmara'da, yer yer Doğu Anadolu'nun kuzeyinde hafif şiddetli olacağı tahmin edilen yağış bekleniyor. yedi Eylül Cumartesi günü sabah saatlerinde İstanbul'da, yer yer Batı Karadeniz'de, ilerleyen saatlerde Doğu Karadeniz'in genelinde ve Doğu Anadolu'da, özellikle Erzurum çevresinde, Erzurum ve Kars çevresinde metrekare başına on üç on beş kilogram yağış düşeceği tahmin ediliyor. sekiz Eylül Pazar günü yine İstanbul çevresinde, Batı Karadeniz kıyılarında, yer yer Orta Karadeniz'de, ilerleyen saatlerde öğle saatlerinden sonra Doğu Anadolu'nun ve Doğu Karadeniz'in genelinde yağış etkili olacak. Kastamonu, Samsun, Çorum çevresinde yer yer Gümüşhane, Erzurum civarında yağışlar yerel kuvvetli şekilde görülebilir. Cumartesi ve Pazar günü Marmara, İç Anadolu genelinde, yer yer Doğu Anadolu'da, Ege'nin iç kesimlerinde ve yer yer Batı Karadeniz'de sıcaklıklar yirmi beş derece üzerinde olacak. Ege ve Akdeniz'in kıyı kesimleri ve Güneydoğu Anadolu'da birçok ilde otuz derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Cumartesi günü Ankara'nın yirmi beş, İstanbul'un yirmi beş, İzmir'in otuz dört derece olacağı tahmin ediliyor. Pazar günü Ankara'nın yirmi dört, İstanbul'un yirmi dört, İzmir'in otuz bir derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.